Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Size zahmet beğeni, takip bizim için önemli. Şöyle dipteyiz. Bu sefer dipte takılacağım biraz. Biraz dipte takılalım. Biraz orada kovalayalım. Of, ne oluyor lan? Hadi oğlum, dur bakayım. Hadi lan, lüfer gelir mi? Lüfer gelir mi? Vallahi atar atmaz dipte vurdu ha. <clears throat> Ben mi yoruluyorum? Vallahi bazen çözemiyorum ben. Lüfer olsa bu kadar şey olmaz da. Çinekoptur o. Of, güzel bir tane geliyor sanki. İki tane geliyor ha. Vallahi iki tane geliyor. Of. Hey maşallah, hey maşallah. Sporcunun zeki. Üsttekini atacağız. Üstteki yaprak, alttakini alacağız arkadaşlar. İki tane aldık. Gencolar. Boyumuz ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz abiler? Biraz daha büyüse sarı kanat olurdu. Helal abi. Eyvallah abim. Teşekkür ederim Erdoğan abi. Takımımız da yalnız var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Uf. Şu önce bir yaprağı bir salayım mı ya? Orada can çekişmesin. O bayağı küçük çünkü. Bunu bir öpücükle adaya veda ettireceğiz. Şöyle. Erdoğan abi öpsün bunu, dur. Öp Erdoğan abi. Öp abi. Hop. Yaptık. Salladık. Suda. Hemen gidelim canavara. Canavar da burada. Şöyle olacak, anladın mı? Böyle böyle ele gelecek baba, bak bu şekil böyle. Evet, yedek hesabı da alalım. Dipte balık. İğnemizi bozmadan şunu alabilirsek. İnşallah parmağımı ısırmaz. Bunlar pis ısırıyor ha. Avuca gelecek ya şöyle. Balık tuttuğunu anlayacaksın ama bayağı bastı dedim. Lüfer mi ulan ne? İki tane gelmiş. Biri yapraktı, yaprağı saldık zaten.